Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandan sonra ilk defa Brawl Stars oynuyoruz. Kanala hiç video atmıyorum neredeyse. Önceden sekiz yüz kupaydım. Artık on bir bin yetmiş bir kupaymışım. Bilmiyordum. Savaşçılarımda Crow çıkardım, Spike çıkardım. Şöyle diyeyim. Başka da adam akıllı bir şeyim yok zaten. Hı. Hesabım böyle kırk birinci şeydeyim Battle Pass'te. Burası Brawl Pass'te. Bugün beş on dakika önce Frank çıkardım. Şöyle. Birazcık Frank'le oynamak istiyorum. Videonun sonunda da bir tane beta, yani bir şey göstereceğim, sürpriz. Bunlar beni keser. Ben full ortaya mı pushlasam? Şuradaki şeyleri alacağım. Al bunları. Gel adama. bir, iki, üç. G G. Gel şuraya. Al içinde patlasın. Bir. Ultim tekrar oldu. Ben de bana saldırma. Ben seni dondururum vallahi. Hatta yok ya, değmez. Şu an değer ama. Bir dakika, şu an değmez. Ya lanet olsun. Nasıl ya at. Ama dondurdum adamı. Ama bir işe yaramadı. Neyse, artı kupa kar kardır. Hem de artı altı kupa. Evet abi. Birazcık da Shelly'le oynayacağım. Ondan sonra videonun ana konusuna geçeceğim. Ben bunu alırım mesela. Bana gelme. Ya da gel gel, ben seni alırım. Şeylerim oğlum ben seni, sen kimsin? Bence o beni ittirebilir ama ittirirse sıkıntı. Hı. Yani o sildim, gelmek ister miydin? Hı, gelmek ister miydin? Bir, iki, şöyle. İsmi ne oldu lan o? Vallahi ölüyordum. Bu kimmiş bilmiyorum. Savaş gününden bakarım kim olduğuna. Beni çek, çek, çekmez zaten, o hata yapar. Büyük hata yapar. Onu çekecek. Bunu çekmedi salak. Çekti sana. Aga be, pompalıyı taktıracaktım. Neyse, eksi bir de çok bir şey değil arkadaşlar.
Şimdi videonun asıl konusuna geçelim. Videonun asıl konusu Brawl Stars'ın betasını size göstereceğim. Yunus Brawl diye geçiyor. Bir sonraki videoda zaten size bunu nasıl yüklediğini de söyleyeceğim. Oyuna gelen her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Mesela bu sezonda oyuna ne gelecekse her şeyi gö- görebiliyorsunuz. Her şeyi açılsın. Onlarla maç bile yapabiliyorsunuz ama dostluk maçı. Mesela Kötü ben oynayabiliyordum gelmeden önce. Hala daha da oynayabiliyorum. Gidelim. Her şeyle oynayabiliyorsunuz. Mesela size bir şey söyleyeyim. Bu sezonda Pam'e ta, Pam tatilde diye bir tane skin geliyor böyle. Size hatta hemen göstereyim şöyle. Normal maç da yapabiliyorsunuz ama dostluk maçı yapın bence. Normal maçta adamlar çok iyi oynuyor çünkü. Bu arada bunu Supercell I D'ye bağlayamıyorsunuz. Yani iyi olur. Şöyle bir karakter. Böyle ateş ediyor. Bence efsane. Çok beğendim ben. Zaten alacağım muhtemelen. Çok pahalı olmazsa. Şöyle ateş edelim, canımız da olsun. Ama bunu ateş edince can, can dolmuyor muydu? Neyse. Şunu al. Ultisini de size göstereyim. Şuradan bir ulti kasalım. Burada mısın? Burada mısın? Sadece ulti kasacağım. Gel buraya, neredesin? Kaç kişi? Birisi bana ulti kastı. Birisine ulti kasmak istiyorum. Hı, tamam. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Tamam. Şöyle, şöyle, böyle arkadaşlar. Çok bir fark yok ama güzel bence. Reklam çıkıyor. Evet abi. Bir de bu sezonda inşaatçı Jack gelecek. Zaten onu dükkandan görmüşsünüzdür ama ben yine de bunu biliyordum. Oynayabiliyorsunuz tabii. Bir de size şöyle bir tüyo vereyim. Dynamike'a üçüncü yıldız gücü geliyor. Brock'a da. Jessie'ye de. Açılan Jessie. Bu geliyor. Tabi bunların hepsi illaki doğru değil. Bazıları yalan mesela. Bu yalan galiba. Bu da yalandır. Çoğu doğru değil ama o doğru üçü. Gelecek bunlar oyuna. Yani öyle zannediyorum, beta yanlış değilse. Oraya sonra canı. Ben Nani ile oynayabiliyordum daha Nani gelmeden önce. Şöyle göstereyim size. Sonra da maç atalım Nani ile.
Bence de güzel bir karakter ya. Mekanikleri falan hep muazzam. Ben bu Shelly'yi mesela kesemem tabii. O kadar da değil. Aslında keserim lan, bu bot doğru. Oynamayı bilmiyor. İki atıyor Shelly'yi. O derece arkadaşlar. Tabii ki de oynamayı biliyorum. Mesela siz onu iki atacağınıza kadar o size üç atar. Mesela şöyle. Ama otuz puan bence yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Adamın arkasına atıyor. Nişan almak daha mantıklı bu karakterde. Mesela şimdi ultimle alacağım abi. Alamadım çünkü ultim her zaman adam öldürmüyor. Yani bir hasarı var. Nasıl çaldım? Bu da çal. Evet. otuz puan yapınca şey atıyor. Aa, öldü ki. Neyse. Şöyle neredesin burada? Bulsun. Bulsun değil mi? Bulsun buradasın. Şimdi ultiyle mi alsın? Neredesin? O niye nasıl vuramadım? Tamam. Şimdi ultiyle alacağız abi. Bak. Ultiyi atıyorsun. Muazzam. Ne reklam çıktı ya, şuna bak. Evet abi. Böyle bir şey. Başka oyuna çok bir şey gelmeyecek. Hatta hiçbir şey gelmeyecek. Evet. Bir canım bir oynamak istedi de neyse. Gale. Gale'yi de ben görebiliyorum. Her şeyi görebiliyorsunuz abi böyle. Yok. Evet. Tekrar bir kontrol edeyim. Yoktu. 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 Zaten baktık. Yok. Yok. Evet abi. Zaten hiçbir skin gelmeyecek oyuna bundan sonra. Yani bu sezonda. Şu El Primo da muazzam. Bir tane de Nita'yı oynamak istiyorum aslında. Şu ana haber bülteni sayesinde artık videolarımızda reklam var. Devam edelim.
Muhtemelen sırf bu yüzden abonelikten çıkacağım onu. Haber izliyordum da çıkacağım. Hı, mesela Nita. Nita. Bence Nita sen diye bin basan bir karakter. Bak şuna bak. Sen diye bin basar. Gerçi bot çok bo, bot çok kötü oynuyor ama. Şu kuşu da alalım. Baba şerefsiz misin oğlum sen? Oğlum siz kimsiniz? Heh. Bunu da aldık. Bunun gecesi de çok güzel bence. Donduruyor falan. Mesela bir, bir, birisini ayıyla öldüreceğim. Gel. Şuna bak ya. Ayıyla öldürdüm. Ben öldürmemişim ama gördünüz yani. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun yani bu videoda bu kadar olsun. Yarın yarınki videomuzda şey göstereceğim nasıl bu uygulamanın yüklendiğini. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. See you next time.